Anlamda hazırlık, planlama, düzenleme, düzeltme, sunum olmak üzere. Gelelim hazırlık aşamasına neler yapılabilir? Konu bu aşamada belirlenir dedik. Konu belirlemek için de farklı tekniklerden yararlanabilir. Öğrencilerle işte hazırlık aşamasında saydığımız işlemler. Konuyla ilgili konu belirlendikten sonra gidip hemen araştırma yapmadan önce ne yapmam gerekiyor? Bir de konuyla ilgili ön bilgilerimi harekete geçirmem gerekiyor. Ben bu konuyla ilgili neler biliyorum? Bazen belki kısa süreli bir hazırlıkta ön bilgilerimle yazacağımı düşünürsek ön bilgileri harekete geçirme burada önemlidir. İşte beyin fırtınası, küple, şey, listeleme, cluster dediğimiz tekniklerde zaten bu ön bilgileri, çağrışımları ortaya çıkaran teknikler demiştik. Bunun dışında yazma konusu ile ilgili anahtar kelimeler, ana ve alt kavramları belirleme. Ana ve alt kavramları belirlemeyi özellikle çizdim. Taslakta da çünkü buna benzer bir ifade var. Aman diyelim karıştırmayın. Onu da birlikte not alalım. Ana ve alt başlıkları belirleme. Başlıkları ya da maddeleri belirleme diye gelir. Maddeleri belirleme taslaktadır. Ana ve alt kavramları belirleme. Yani metnin anahtar kelimelerini belirleme bu aşamada hazırlık aşamasında diyebiliriz. Taslakta göstereceğim ana ve alt başlıklar maddeler nedir diye daha da somutlaşmış olacak. Şunu taslak diyelim, benzer bir ifade olduğu için karışmasın. Şu ikinci maddeye aman diyelim arkadaşlar, dikkat. Bu hep karışıyor. Oturana kadar biraz zaman alıyor. Yazma konusunu sınırlandırma bu aşamada dedik. Yazma amacı yazının ana fikrini belirlemek. Hedef kitle kimin için yazacağım? Hangi türde yazacağım? Yazma konusuyla ilgili farklı kaynaklardan araştırma yapma. Şimdi Ö S Y M'nin buradan bugüne kadar seçenekler arasına soktuğu okuma kazanımlarına değinmiş olacağız. Çünkü gelirse zaten ki iki senedir seçeneklere giriyor. Bu sene de yine sorulabilir arkadaşlar. İki tane okuma kazanımımız var. Çıkmış sorularda dikkat çekeceğim. Bakın bunlar diye. Ama siz de zaten çözdüyseniz mutlaka hatırlarsınız. Hazırlık aşamasıyla özellikle ilişkilendirilebilecek kazanımlar olduğu için dikkat. Öğrenci bu aşamada farklı kaynaklardan araştırma yapıyorsa okuma kazanımlarını düşündüğüm zaman neyi gerçekleştirebilir? Bilgi kaynaklarını etkili biçimde <coughs> kullanmak. Soruda karşıma nasıl çıkabilir? Bilgi kaynaklarını etkili biçimde kullanma tabii ki şöyle gelebilir. Öğrenci bir konu belirledi ya, bu konuyla ilgili işte diyelim ki bir internetten, dijital bir kaynaktan araştırma yapacak. İşte öğrencinin Google'a yazacağım, işte burada özellikle konusuyla ilgili anahtar kelimeler, kavramlar olabilir. Google'dan istediği bilgiye öğrenci rahatlıkla, hızla, etkili bir biçimde ne arayacağını hani de, demiştik ya, e, ebeveynlerimizde olmayan bir özellik diye. Hani arama yaparken çok zorlanırlar genellikle. Çok detaylı şeyler aratırlar, sesli arama falan yapmaya çalışırlar. Öğrencinin baktık mesela internet üzerinden konusuyla ilgili hazırlık aşamasında araştırma yaparken işte Google'ı ya da arama motor, motorlarını kullanarak istediği bilgiye rahatlıkla ve hızla ulaşabilmesi der. Derim ki öğrenci bilgi kaynağını etkili bir şekilde kullanmış. Ya da geldim bu dijital kaynakta basılı bir kaynak olabilir. Basılı bir kaynaktan öğrenci e, içindekiler kısmını E, mesela etkili bir şekilde kullanarak hemen konusuyla ilgili e, edinmek istediği bilgilere rahatlıkla ulaşabiliyorsa yine bilgi kaynaklarını etkili biçimde kullanmıştır diyebilirim. O zaman altına da notumuzu düşelim. Soruda karşımıza gelirse buna benzer bir etkinlik de olabilir tabii. Basılı kaynaklarda içindekiler kısmını Dijital kaynaklarda arama motorunu <coughs> etkili kullanarak aradığı bilgiye rahat ve hızlıca ulaşma varsa ÖSYM bilgi kaynaklarını etkili biçimde kullanma okumada gördüğümüz kazanımımızı burayla ilişkilendirebilir. Bir diğeri, öğrenci, tabii ki buna çok benzer bir kazanımımız daha var. O da nedir? Bilgi kaynaklarının güvenirliğini sorgular. Bizim okuma eğitiminde ortaokulda her sınıf düzeyinde gördüğümüz bir kazanım. Açıklamasında ne yer alıyordu? Tabii ki bununla da gelebilir. Hadi bir hatırlayalım. Bilgi kaynaklarının güvenirliğini sorgulama. Evet. Güvenirlik dediğimiz doğru bilgi vurgusudur. Ve hani daha görece güvenilir kaynaklarımız olan bizim edu, gov uzantılı site. Mesela diyelim ki öğrenci hazırlık yaparken konusuyla ilgili işte edu ya da gov uzantılı bir siteden araştırma yapmış. Bu verilebilir. Çok daha tabii ki basit bir e, soru olur. Ama bunun dışında bunun okuma eğitimindeki uygulanış hali gibi düşündüğümüz zaman şu da olabilir. Öğrenci burada dedi ki farklı kaynaklardan araştırma yapabilir. Bu kaynaklar ne olabilir? İşte internetten olabilir. Gidip kütüphaneden işte kitaplar, dergiler, makalelerden araştırma yapabilir. Veya işte e, konusuyla ilgili diyelim ki uygunsa, müsaitse e, bu konu işte birileriyle mülakatlar, röportajlar yapabilir. Bu da bir bilgi kaynağıdır. Ve güvenilirlik sorgulama dediğim şu. E, mesela benim özellikle internetten aldığım bilgi güvenilir bir bilgi mi? Doğru bir bilgi mi? Diyelim ki şunu, bunu şununla karşılaştırıyorum. Diyelim ki internette atıyorum Wikipedia'da işte araştırdığım bir bilim insanı ya da bir sporcunun hayatıyla işte ya da elde ettiği başarılarla ilgili bir bilgi var. Bu edindiğim bilgiyle diyelim ki onun hakkında okuduğum bir kitap, işte kütüphaneden edindiğim bir kitaptaki bilgi birbiriyle örtüşüyor mu? Bir, bir çelişki var mı? Bu bilgiler doğru mu? Örtüşme durumu. Bilgi kaynaklarından, farklı bilgi kaynaklarından edinilen bilgileri karşılaştırmayı görürsünüz arkadaşlar burada da. Niye? Güvenilirliği sorgulayacaksam tabii ki e, karşılaştırma yaparak bu bilgi diğer bilgiyle örtüşüyor mu? Doğru mu? Bir tutarlılık var mı? Ya da hangisi doğru, hangisi yanlış gibi ÖSYM hazırlık aşamasıyla <coughs> bu iki kazanımı birleştirebilir. Zaten yakın zamanda cevap seçeneği olarak bunu soktu. Atıyorum iki bin yirmi dörtte de cevap seçeneği değil normal. E, işte atıyorum e, anlattığı planlı yazma aşamalarında e, uygulanan bir işlem olarak da yani cevap seçeneği değil işte çeldiricilere de koyabilir. Bu aşamayla iliş- ilişkilendirmiş olalım. Bunları da unutmayın. Toplanan bilgileri düzenleme, organize etme yine e, anahtar kelimeleri, ana ve alt kavramları belirleme gibi karışan genellikle ikinci bilgimiz diyebiliriz. E, o yüzden bunları da yıldızlamış olalım. Hazırlık aşamasında yapılabilecek işlemler bu işlemlerdir diyebiliriz. Uzun süreli hazırlıkta tabii ki işte yukarıda gördüğümüz işte e, sıralama, e, işte küpleştirme, cluster, beyin fırtınası, soru cevap, beş N bir K gibi e, tabii ki etkinliklerde uygulanabilir hazırlık aşamasında. Notunuzu aldıysanız diğer aşamamıza geçelim taslağa.
<clears throat> Evet evet. dört artı birdeyiz şu an. Bir de şuraya şunu da yazalım. Taslağı yazdık ya. Şunu da yazalım buraya. Şu iki maddeden bir de ok çıkardım. Tam karşılaştırma burada da üzerinde olsun. Yazma amacı, hedef kitlesi ve yazı türünü gözden geçirme derse o da yine taslak aşamasındaydı. Belirleme derse hazırlık, gözden geçirme derse taslak aşamasında. Bunu da yazalım. Öncekiler neydi? O süreç temelli yazmanın Zübeyde Hocam aslında şeyi, hmm, özellikleriydi. Aynı, hiçbir fark yok. Ama sadece hani bir kaynak olarak orayı da görmüş olun. Süreç temelli yazmanın özellikleri, planlı yazmayı biraz daha detaylı işleyeceğiz diye böyle madde madde. Hem de e, zaten e, iki bin yirmi üç sınavında e, burada şimdi hazırlıktaki kazanımlara da değineceğiz. E, kazanımlardan neredeyse düzeltme aşaması sorulduğu için yazarlık ve yazma eğitimi kazanımları da var. Yani iki farklı şekilde incelemiş olacağız. Geçiyoruz, herhalde not aldınız diye düşünüyorum. Şimdi konuyu sınırlamada demiştik ki mesela şurada çok güzel bir örnek var. Gece konusu, geniş bir konu. İstanbul geceleri, karanlık bir gecede İstanbul'da gezinti, karanlık bir İstanbul gecesinde otomobille boğaz gezintisi, karanlık bir İstanbul gecesinde otomobille boğaz gezintisinde kedilerin çağrıştırdıkları. Tam böyle konu sınırlama örneği görüyoruz. Konuyu sınırlarken öğrencinin kendisine veya öğretmenin öğrenciye sorabileceği bazı sorular var. Bu sorulardan hareketle yine analiz edelim. Konu sınırlandırma hazırlık aşamasındaydı. Konunun hangi yönüne ilgi duyuyorum? Tabii ki ilgi alanımıza göre de ilgi alanımıza burada sınırlandırmada bize yardımcı olabilecek bir unsur. Bunun dışında benim tabii ki konuyu sınırlandırmamda bir diğer unsur da gözlem, birikim veya elimdeki belgeler. Bu araştırmalarda işte bu konuyu sınırlandıracağım ama hangi yönüyle ilgili elimde bilgi belge daha çoksa mesela o konunun o yönüyle ilgili sınırlandırma yapmam daha mümkündür. Yine kaynak vurgusu tabii ki. Yazımı kimler okuyacak, beni kimler dinleyecek? Bak, hedef kitle demek ki yazının sınırlandırılmasında önemli bir unsur diyebiliriz. Yazma amacı, hedef kitlesi. Yazacağım yazı veya yapacağım konuşma ne uzunlukta olacak? Yine uzunluğu da tabii ki benim konumu sınırlandırmamda önemli bir unsur olacaktır. Buna da dikkat, özel bir soru gelirse. Her aşamada konuyla ilgili bilgilerden sonra mutlaka yazarlık ve yazma eğitimi programında kazanım şeklinde yer alan maddelere de değineceğiz. iki bin yirmi üçte neredeyse buradan e, düzeltme aşaması sorulmuş gibiydi arkadaşlar. Konu belirleme. Anahtar kelime ve temel kavramları belirleme. Zaten aynı ifadeler var da. Konuyu sınırlandırma, yazma amacını belirleme, hedef kitle ve türü belirleme, konuyla ilgili araştırma yapma, farklı kaynaklardan yararlanma. Bakalım internet, gazete, dergi, kitap, ansiklopedi, uzman kişi, burada farklı farklı bilgi kaynaklarımız var. Mesela yukarıda der ki işte Ayşe yazı yazacak. Bu yazısının konusuyla ilgili işte bir internetten, bir işte ne bileyim işte sporcuysa sporcuyla görüşme olabilir. Ee, bilgiler edinmiştir. O zaman farklı kaynaklardan yararlanmıştır diyebiliriz kesinlikle. Yazısıyla ilgili topladığı bilgileri düzenler. Özellikle üzerinde durduğumuz ikinci ve sekizinci kazanımlar demiştik. Taslakla karıştırmamanız gereken. Geldim taslak yani planlama aşamasına. Bir, taslakla ilgili en önemli ifade ana ve alt başlıkları belirleme. Şurada taslak örneğim de var. Hemen onu göstereceğim size mesela. Taslak örnekleri. Ana ve alt başlıklar.
<coughs> Baktığım zaman kültürel miras konulu yazılı bir anlatım taslağı. Baktığım zaman bakıyorum. Arkeoloji, siyasi ve ekonomik açıdan kültürel miras, kültürel mirasın korunması gibi başlıklar alt başlıklardan oluşuyor. Bunun dışında işte müzeler, UNESCO ve dünya mirası, somut olmayan kültürel miras, kültür turizmi, kültürel mirastan kimler sorumlu gibi baktığım zaman alt başlıkları görebiliyorum. Ya da bir diğer e, ahlak temalı yazılı anlatım çalışmasının planına baktığımız zaman bak şimdi A, B, C diye ana başlıklar verilmiş. Altında da hayatımızı olumlu şekilde değerlendirmiş oluruz. Çevremize örnek olabilecek eserler verebiliriz. Karakter bütünlüğüne sahip olabiliriz. Ne yapmış? Yazının A bölümünde, yani atıyorum giriş bölümünde ya da işte A başlığı altında yer vereceği fikirleri belirlemiş. Baktığınız zaman sanki yardımcı fikirler gibi duruyor değil mi? İşte görüş sahibi olmanın kazançları nelerdir? Fikirleri e, burada ele almış. Düşüncenin değeri nedir diye yine aynı şekilde. Cesaretin faydaları nelerdir? A, B, C başlıkları altında e, işte bu bölümlerde yer vereceği fikirleri belirlemiş. Ama D'ye geldiğim zaman bakın. Ahlak sağlamlığı nelerden oluşur demiş. Burada da doğruluk, iyilikseverlik, çalışkanlık, vatanseverlik diye alt başlıkları belirlemiş mesela. Alt bir başlık olarak bu konulara değinmiş olacak yine. Taslak örneklerimiz bu şekilde. Ana ve alt başlıkları belirleme taslak için bu yüzden en önemli bir madde. İkinci madde, giriş gelişme sonuç bölümlerinde seçilen düşüncelerin bu bölümlerden hangisinde işleneceğini belirleme. İki tane özellikle taslak için kullanılabilecek iki tane anahtar ifade var diyebiliriz arkadaşlar. Bu iki madde çok önemli. Şuna da dikkat. Konu, yazma amacı, ana maddeleri yazıya geçirme. <coughs> Bakın tek bir ifadeden yine aşama değişiyor. Konu belirleme, hazırlık dedik. Yazma amacı belirleme, hazırlık dedik. Ama bunları yazıya geçirme dediğim aşama taslak oluşturma aşaması. Yazıya geçirme ya da ne demiştik? Gözden geçirme diye belirtmiştik. Gözden geçirme ya da yazıya geçirme gibi bir ifade görürseniz bunun taslak olduğunu bilelim. <coughs> Bilgilerin sunuluş sırasını, yani ilgi ve önem derecesini belirlemek. Yani bilgiler arasından seçme yapma. Şunun yanına da ekleme, çıkarma, seçme diyelim. Ekleme, çıkarma, seçme diye de gelebilir. Ekleme, çıkarma, yani bilgiler arasında bir seçme yapıyoruz. Hazırlıkta aslında edindiğim farklı kaynaklardan edindiğim birçok bilgiyi hangi bölümde hangisine yer vereceğimi belirliyorum. Ya da işte e, bu bilgi çok ayrıntı kal- kalır dediğimi eliyorum. Ya da işte burada şuna da değinmeliyim dediğim bilgiyi e, buraya ekleyebiliyorum. Bunun dışında metni yansıtan bir Ha, şunun yan, yaz, yazıya geçirme ya da konuyu, yazma amacını, hedef kitleyi gözden geçirme demiştik ya, hazırlıkta not almıştık. Son aldığımız not. Gözden geçirme derse ya da hani yazıya geçirme yerine bunları gözden geçirme derse yine taslak. E, metni yansıtan bir başlık bu aşamada belirlenebilir arkadaşlar. Yanlış bir ifade değildir. Yine makalede geçen bir ifadedir. Taslak aşamasında genel bir başlık belirlenebilir. Bunun dışında yazının bölümleri arasında bütünlük sağlanmış oluyor. Genel anlamda gelişi güzel bir şekilde bölümleri oluşturduğum için. Ana düşünceyi destekleyen yardımcı düşüncelere karar verme. E bunu da nereden çıkarabilirsiniz? Şurada pardon. Şu madde. Bilgilerin sunuluş sırasını, ilgi ve önem derecesini belirlediğim zaman ne yapıyorum zaten? Tabii ki yardımcı düşünceleri belirlemiş oluyorum. Metin içerisinde ana fikri destekleyecek yardımcı fikirleri de belirlemiş oluyorum. Şimdi gelelim taslakla ilgili önemli bir ayrıma. Ö S Y M zaten soruda bunu yedirdi. O soruda tekrar dikkat çekeceğim ve size hatırlatacağım.
Taslak her zaman bu şekilde yazılı biçimde, yani düz yazı biçiminde e, olmak durumunda değil. Taslak görsel düzenleyici şeklinde de yapılabilir. Çıkmış soruda buna zaten Ö S Y M yer verdi. Nasıl yapılabilir? Tabii ki işte bilgilendirici ve tartışmacı anlatım türü ise sınıflama veya balık kılçığı oluşturulabilir. İşte neden sonuç ilişkilerini gösterdiğim veya işte alt başlıklar içerisinde bir sınıflama yaptığım. Öyküleyici anlatım türü için olay zinciri gibi, yani burada diyelim ki bir öykü yazacağım, bir tiyatro yazacağım veya işte atıyorum biyografik bir metin yazacağım. Ee, burada yaşanan olayları ele alacaksam olay zinciri şeklinde de oluşturulabilir. Bu bilgiye dikkat. Ö S Y M sorusuna zaten sokmuş oldu. Hem birincisi metinde taslak var mı yok mu gibi bir ikileme düşmemek için önemli. İkincisi bilgi düzeyi gelirse de tabii ki yine yanlış değil. O zaman ne diyoruz? Taslak görsel düzenleyici şeklinde de, yani bir olay zinciri, sınıflama, bir balık kılçığı, bir işte dört kare yöntemi gibi farklı e, görsel düzenleyicilerden yararlanarak, yararlanarak da oluşturulabilir diyebiliriz. Evet, taslak örneklerimizi geçtik. Şimdi taslakla ilgili programda yer alan bir de kazanımlara değinmiş olalım. Yazma planı oluşturma, zaten açık planlama aşaması. Ana ve alt başlıkları belirleme. Öğrencilerin hazırlayacağı proje ödevlerinde birkaç paragrafı geçen yazılarında ana konuya, alt başlıklara ayırma becerisi. Yani daha uzun bir metin yazıyorsa, işte bir proje ödevi hazırlıyorsa ana alt başlıklardan oluşturur. Ama diyelim ki sadece bir metin yazıyor, daha kısa bir metin yazıyor. İşte serim, düğüm, çözüm ya da giriş, gelişme, sonuç gibi bölümleri belirlemesi taslak aşamasında diyebiliriz. Anlatım planını oluşturur. Yazının bölümleri arasında bütünlüğü sağlar. Yazının bölümleri belirlendiği, bu bölümlerde işlenecek konular seçildiği için bölümler arasındaki bütünlük bu aşamada sağlanır. Taslak aşamasının kazanımları da bu şekilde.